Çok uzakta bu.
Baya gitti ama o.
Ya bayağı gittiğine göre aldı bu.
Karşı şeyde mi? Ayaklarını orada mı?
Kaldır bir gerdir.
Aldı aldı.
Aldı ya.
Ver bana. Neyse.
Oo, gördün mü? Ben aldı diyorum.
Neyse ver. Keyfini yapayım. Neyse. Vur tas.
Bir dakika dur, acele etme ya.
Alim Ali. <laughs>
Tasmayı vur. Ver ben keyfini yapayım.
Ben biliyorum o aldığını ya. Çok güzel geldi. Ali al.
Vur tasmayı.
Ha, Ali Şov.
Vur tasmayı.
Ha. Evet Ali'm. Çekiyoruz seni. Alıyor mu? Güzel bir şey. Mal sağlam.
Bu ne ya?
Oo. Evet, Veysel hemen, hemen hatırlıyor.
Ölecek, ölecek ya.
Çekil orada otuz dokuz yapacak, kırk yapacak değil mi? <laughs> Uyanık. Evet arkadaşlar, on Ekim iki bin yirmi iki Kuşadası Kofana Avı.
Arkada mı?
Nasip olursa Ali'm ilk balığını alıyor. Evet, ilk balığı.
Evet Mehmet abi.
Ali sola git, oltaları dolandırma, git ona göre çek.
Tam düz önden çek. Solda da o. Nerede?
Solda git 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 en sola git abi.
Diğerlerini de alır.
Bak orada. Geç geç geç.
Ali Şov başlıyor.
Balık orada.
Ali Şov başlıyor.
Zargana geliyor bir tane.
Harun'um sen şey yap. Buyurun Harun Bey, sizi kameraya alayım.
Beraber zargana geliyor.
Evet efendim.
Evet. Orada bir şey daha var.
O on Ekim Pazartesi Kuşadası Kofana Avı. Herkese iyi seyirler diliyoruz efendim. Çok güzel bir gün, gün batımı. Güzel şehrimiz Kuşadası. Şu anda oltanın başında Ali Bey var efendim.
İlk çekişim. İlk çekişim. İlk el alışım. Merhabalar.
Ali Bey. Ali Bey şu an şov yapıyor efendim. Balık daha kendini göstermedi.
Sezonun ilk balığını alayım.
Sezonun ilk balığı Ali Bey'de şu anda. Tam karşınızda Ali Bey balığınız.
Yukarı yesin.
Ali Bey o balık bende diyor.
Tamam. Da onda ha.
Evet. Ali Bey, siz önce ben çekeceğim dediniz. Bana gelmedi, size nasip oldu Ali Bey.
Aynen öyle.
Görüş ve düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Çok mutluyum. Sezonun ilk balığını aldım.
Evet, Ali Bey sezonun ilk balığını almak üzere şu anda. Burada Mehmet Bey, İbrahim Bey, Veysi Bey.
Ama bayağı gitmiş ama ha abi.
Hepimiz bekliyoruz. Var onun bir iki yüz metre, iki yüz metresi var ama.
Takılan misine varsa çekiş dengeni bozar biraz.
Abi yok. Abi bundan bayağı bir.
Balık göstermedi değil mi kendini daha?
Bak oradan bir zargana da geliyor.
Evet, zargana ile beraber geliyor ama inşallah bizimki değildir. Seni mi almış? Evet. Ali Bey bereketiyle geliyor. Hem kofana hem zargana geliyor efendim.
Evet.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun. Ama Mehmet abi bu ben ondan bekledim de. Hayır bu misinlerden korktum. Daha fazla şey yapamadım.
Evet efendim.
Mehmet Bey işte Kuşadası Kofana Avı'nın kanal sahibi Mehmet Bey. Emekleriniz için teşekkür ediyoruz Mehmet Bey.
Hüsranları yaşıyoruz.
Evet. Mehmet Bey şu anda bizim ustamız. Bu işi öğrendiğimiz insan.
Şeyhim.
Ali Bey balık kendini hala göstermedi. Sol tarafta, ben sol taraftaki oltaya bakayım. Güneş, güneşi arkamıza alalım görüntü için.
Sen oraya bak. Harun.
Balık yaklaştı şu anda.
Halim temizlik yapıyorsun sana.
Balık şu an menzile girdi. Bu balık kendini göstermediğine göre büyük bir balık.
Ay zarganayı göreyim daha balığı görmemişim.
Evet. İbrahim Bey de burada.
Ha, kendini gösterdi.
Gösterdi mi? Karşıda.
Al kardeşim çeksene onu.
Gören de on kilo balık çekiyor.
<laughs> Mehmet Bey sezon bal- ilk balığı olduğu için herhalde böyle biraz heyecanlı. İbrahim Bey şu anda zarganayı kurtarma derdinde.
Herkes geçiyor kurtarma ver.
Beni <laughs>
Oo, ortalığa bak. Al onu.
bir tane daha zargana geliyor.
Al onu. Al onu.
Burada çarpma.
Al onu.
Kopar kopar çarpmayı kopar şeyinden.
Hadi bu. İbo kopar İbo.
Evet, olta şu anda. Al boşluğunu abi. Evet. Orada bir tane daha zargana geliyor arkasından. Hangi oltayı almış?
İkisini de almış.
Burada bir tane daha almış zargana. Bir tane daha geliyor arkasından zargana. Bir bak, baksana Veysi abinin zarganası mı bu?
Yaşatmayı doldurun, yaşatmayı. Yaşatmayı doldurun.
Yaşatmayı doldurun diyor. Evet, balık şu an kendini gösterdi. Balığı kim alacak?
Şu kayalardan bir kurtaralım da.
O kayalığa çok dikkat et abi. Evet. Ağzında zarganayla geliyor. Evet arkadaşlar. Balık biraz kayalığa doğru girdi. Kimin kofanası acaba şey zarganası? Kofana Ali Bey'in kesin. Balık burada yakında. Balık burada.
Şuraya git. Sen git abi, sende şort var. Ver oltayı.
Ali Bey, görüş ve düşüncelerinizi alalım. Keyfini yaşayacağım diyor Ali Bey. Yavaş yavaş çekiyor. Evet, aşağı indiler. Balık şu an yanımızda, yakınımızda. Zargana var arkasında, dikkat edin. İbo. Sola, sola kaydı balık. Zargana var üstünde. Mehmet abi senin zargana değil mi o? İbo taşlık var orada. Ali abi geç sola hemen. Ali abi, Ali abi. Kaçacak, al onu. Evet, balığı aldık efendim. Evet, balığımız burada. Senin olta mı gitmiş Mehmet abi? Evet arkadaşlar. Kofanımızı aldık. Ali Bey sizi alalım şöyle.
Çek sen çek. Kopardı onu gel.
Evet Ali Bey. Ali Bey'in balığını görüyorsunuz. Sezonun ilk balığını aldı.
İki tane de zargana yap.
Herkese iyi seyirler.